Muhalefetin çok konuşmadığı bir konu hakkında soru sormak istiyorum. Son zamanlarda Türkiye'de yaşanan hukuksuzluklarla ilgili, yani çok fazla hukuksuz yargılamalar ve tutuklamalar oluyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? K H K sorunuyla ilgili nasıl bir politika izleyeceksiniz? Bir sorum daha var. Barınaklar hakkında ne düşünüyorsunuz? İyileştirilmesi hakkında nasıl bir politika izleyeceksiniz? Özellikle hayvanların sürekli acımasız bir şekilde toplanıp bar- barınaklara gönderilmesiyle hakkında.
Bu hukuk ve yargı alanında ne yapılmalı? Şimdi yargının bağımsızlığı çok önemli yani. Hükümetin böyle talimatla yargıya iş yaptırmaması çok önemli ama yargının da kendi başına kaldığı zaman tarafsız çalışabilmesi çok önemli. Bu tarafsızlıkla alakalı çok ciddi bir yargı reformu gerekiyor Türkiye'de. Bununla da ilgili bizim ayrı bir eylem planımız geliyor şimdi. Yani yargı reformu eylem planı diye. Orada yargı sisteminin yani savcılarımızın ve hakimlerimizin insan kaynağı politikasından tutun da meslek içi eğitim ve performans ölçümlerine kadar çok geniş bir alan var, yapılması gereken alan var. Yargıyı bağımsızlaştırmak kolay, hemen yaparsınız. Bir açıklama meselesi. Biz artık hükümet olarak yargıya bir talimat vermiyoruz. Biz öyle bir hükümet değiliz dersiniz, tamam. Ama talimat almayan, kendi çalışan yargı tarafsızlığını nasıl koruyacak? Bu çok önemli bir konu. Bu da dediğim gibi o yargı reformunun konusu ve bu şu anda hazırlıyoruz. Bununla ilgili detaylı bir eylem planımız geliyor. K H K'larla ilgili şu anda bizim Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanlığımızın yapmış olduğu bir taslak çalışma var. Bunda yakın bir zaman içerisinde en son istişareler yapılıyor. Bunu da açıklayacağız. Ve yapılması gerekenler konusunda bir sağlam bir perspektif ortaya koyacağız. Ama şu kadarını söyleyeyim ki bizim parti programında bu kadarı var ki daha geniş bir çalışma var. Yani kesin olması gereken, özellikle bu yargı süreci tamamlanıp da beraat edenler var ya, bunların haklarının aynen iade edilmesi gerektiğini biz düşünüyoruz. Çünkü artık yargı sürecine girmiş, beraat etmiş. Yani mahkeme, hele bugünkü şartlarda kolay değil mahkemenin beraat kararı vermesi, değil mi? Beraat kararı vermiş, artık o K H K ile ilgili ne kadar karar varsa bunun hepsini ters döndürüp bir hak iadesinin biz şart olduğunu düşünüyoruz. Ama farklı farklı konular var ve bununla ilgili daha kapsamlı bir çözümle ilgili yakında çalışma biter bitmez bir açıklama yapacağız dediğim gibi. Hayvan barınakları ile ilgili konu ya da genel anlamda evcil hayvanlar ve sokak hayvanları ile ilgili konular bizim doğa hakları ve çevre eylem planımızın kapsamında. Doğa hakları dedik çünkü biz ağaçların da hakkının olduğunu düşünüyoruz. Yani canlı olan her şeyin bir hakkı vardır diyoruz. Onun için doğa hakları ve çevre diye ayrı bir birimimiz var bizim. O politika birimimiz. Bu eylem planında da bunların hepsini detaylı bir şekilde ortaya koyacağız. Oradaki strateji çok önemli. Baktığımız zaman Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde dahi bizim mesela çok içimize sindiremediğimiz uygulamalar var. Orayla ilgili somut şeyler söylersen bizim eylem planımızın içeriğini şey yapmayalım. Yani çünkü o tam bitti ve açıklanmak üzere. Ama bütün bunlarla ilgili çözümlerimiz orada var. Açıklandığı zaman hepsini göreceksiniz. Çok detaylı çalışıldı çünkü o konu.
Henüz bir Cumhurbaşkanı adayı ortak bir kararınızın olmadığını söylediniz. Henüz bir erken seçim üzerinde yani o tarz bir görüşünüz yok sanırım. Biliyorsunuz muhalefet partileri genellikle bunu sık sık dillendiriyor. Bir diğer sorum da iklim konusunda ki iklim yani dünyanın artık kesinlikle göz ardı edemediği bir sorun ki bununla ilgili iki bin yirmi birde de bir zirve düzenlendi. Bununla ilgili herhangi bir bakanlık kurmak ki gerçi şu an Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na iklim de eklendi. Ya da bunun özelinde ne gibi çalışmalar yapmayı düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Bu iklim değişikliği bir gerçek. Özellikle su yönetimi, çok önemli olacak Türkiye'de. Biz bu su yönetimiyle ilgili apayrı bir yeni birim oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü maalesef Türkiye bu çölleşme kuşağında, yani iklim değişikliğinden en çok etkilenecek kuşakta yer alıyor Türkiye. Zaten tarımsal sulamada bakıyorsunuz, bundan on sene önce diyelim ki elli metrede suya ulaşıyorsa çiftçilerimiz yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli metreye kadar indi bu. Hem ciddi bir enerjiyle o su çıkarılıyor hem de Konya Ovası'nda gördüğümüz gibi bu obruklar başta olmak üzere bu yeraltı sularının düzensiz kullanılmasının ve vahşice kullanılmasının getirdiği çok ciddi bir denge bozukluğu var. Onun için bu su konusunda ayrı bir birim kurup tamamen o her bir damla suyun kıymetini bilecek bir yönetim anlayışının çok çok önemli olacağını düşünüyoruz. İklim değişikliğinin bir etkilerinden korunmak var, bir de iklim değişikliğini etkileyebilecek adımlar var. Şimdi Türkiye'nin buralarda da aktif olması gerekiyor. Ama şunu unutmayalım ki başta Çin ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyayı çok kirleten, bu karbon salınımı konusunda korkunç kötü işler yapmış ve hala kötü işler yapmaya devam eden ülkeler var. Ve bunlar öyle davranmaya devam ettiği sürece bizim Türkiye olarak oraya katkımız çok büyük olmayabilir yani. Dünyanın masrafını edelim, tamam, dikkatli olalım, tamam ama e bizim elli mislimiz, yüz mislimiz kirletici ülkeler hala devam ediyorsa bizim çabamızın bir anlamı kalmıyor. Yine küresel ısınma olacaksa oluyor, iklim değişikliği yine oluyor ve biz sadece etkileniyoruz. Onun için iklim değişikliği meselesi biraz daha o küresel ele alınması gereken bir konu. Bununla ilgili bizim iki bin on iki iki bin on beş arası bir çalışmamız oldu. Bu sürdürülebilir kalkınma hedefleri var Birleşmiş Milletler'in, biliyorsunuz on yedi hedef. Bu hedefin konduğu iki bin on beş tarihinden önce Birleşmiş Milletler bünyesinde bir çalışma ekibi kuruldu. Bir üst düzey panel oluşturuldu. Beni de davet etti o gün Genel Sekreter Ban Ki-moon. Ben de katıldım çalışmaya ve yirmi kişilik bir ekip olarak bir rapor yayınladık. O rapor iki bin on beş kararları, yani iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerine baz oldu. En son iki bin on sekizde de bunun nasıl finanse edileceğiyle ilgili bir rapor yazmamız istendi. O da G yirmi, hatta o raporun şeyi G yirminin web sitesinden bulabilirsiniz ama o da yanımda şöyle bir rapor. Yani global finansal sistemin herkes için nasıl çalışması gerektiğiyle ilgili rapor. Burada o iki bin otuz hedeflerine nasıl ulaşacağımızın, parasını bunun nasıl bulunacağının çözümleri var. Bu sadece ben değil tabii, on altı kişilik bir ekip olarak hazırladık. Bu altında işte on altı kişinin imzası var. Burada Çin'in eski Merkez Bankası Başkanı var, Avrupa Merkez Bankası Başkanı var, dünyanın en büyük bankasının başkanı var. Öyle bir on altı kişilik uzman heyeti olarak iki bin on sekizde bunu yayınladık ve G yirmiye teslim ettik. Dolayısıyla bu iklim değişikliğiyle ilgili tedbirler çok büyük para istiyor. Bu paranın da bir yerden bulunması lazım ama nereden bulunacak? İşte o formül orada yazılı. Şimdi G yirmi onu aldı, bütün G yirmi ülkelerine verdi ve her ülke kendi içerisinde o finansman modellerini de oluşturmaya çalışıyor bizim o önerilerimiz ışığında. Erken seçimle ilgili, yani Cumhurbaşkanı adayı konuşmadığınıza göre erken seçim beklemiyorsunuz gibi bir yaklaşım var. Şöyle, hükümet iyi bir konjonktür yakalasa bir baskın seçim hemen yapabilir. Yani bir yılımı yakarım ama beş yıl daha kazanırım diyebilir. Belki yakın bir zamanda öyle bir konjonktürün olacağını da düşünüyor olabilirler. Hani her gün açıklama yapıyorlar, uçacağız, kaçacağız, Türkiye sıçrıyor, kanatlanıyor, <laughs> uçuyor falan. Yani belki gerçekten öyle bir hayal dünyasında olabilirler ama o gün hiçbir zaman gelmeyecek yani. Önümüzdeki bir yıl, iki yıl içerisinde Türkiye'deki ekonomik konjonktür hiçbir zaman böyle seçimler için müsait bir ortam hükümete sunmayacak. Dolayısıyla bizim beklentimiz en yüksek ihtimal bir seçimlerin zamanında olması olarak görüyoruz. Ha yanılıp da belki baskın seçime gidebilirler. Ya tamam galiba şartlar lehimize şu anda diye. Keşke olsa bir an önce bu ızdırap biter. Keşke <laughs> Olsa hemen <laughs> bir an önce iyi şeyler olur ülkede. Öyle bir şey olursa da bu altı partinin bir araya gelip çok hızlı mobilize olması kolay yani. Hani şey değil. Çünkü herkesin fikirleri var. Tamam konuşmuyoruz ama bu fikrimiz yok anlamına gelmiyor. <laughs> Sadece konuşmama <laughs> kararı aldık. Ama fikrimiz var tabii ki. Fikirlerimiz var. Her partinin kendi içinde var. Fikirlerin hemen bir havuza konulup hızlı bir çalışmayla bir sonuca ulaşılmasının ben mümkün olabileceğini düşünüyorum doğrusu. Onun için çok kaygılanmamak lazım. Zihni hazırlık olunca hızlı mobilize olur ama bizim şu andaki gördüğümüz temel senaryo seçimlerin zamanında olacağına dönük.